Evet, oturmak zorunda olan engelli çocuklarımız için nefes egzersizleriyle birlikte el ve kol ısınma egzersizlerini yapıyoruz. Nefesimizi alıyoruz, tutuyoruz, veriyoruz. Nefesimizi alırken elimizi havaya kaldırıyoruz. Veriyoruz. Öne uzatıyoruz. Bekliyoruz. Veriyoruz. Bekliyoruz. Veriyoruz. Yan açıyoruz. Bekliyoruz. Veriyoruz. Bekliyoruz. Veriyoruz. Evet, bu hareketleri günde üç kere yaparsak el kol kaslarımız gelişmiş, sağlıklı nefes alma durumumuzu iyileştirmiş duruma düşeriz. Teşekkürler.